Ne yapıyorsunuz? Ben iyiyim. Arkadaşlar erkek karakter olduğuna bakmayın. <laughs> Bilmiyorum yani niye erkek karakter oldu ama şimdi arkadaşlar videomuzun içeriği arkadaşlar yeni bir ev gelmiş. Yani çiftlik ev falan da değil. Onu tanıtacağım size arkadaşlar. Şöyle geçiyoruz. Burada böyle bir mısır ekmiş böyle arkadaşlar. Burada da bir tane kuklamız falan var. Bilmiyorum işte ismini unuttum. Şu an aklıma gelmiyor. Burada değişik bir şey var. Anlamadım tam olarak. Burada şeyler var. Bir bakalım. Mesela. Ama ilk bir içini gezmemiz lazım arkadaşlar. İçini gezin. Burada oturaklarımız var. Böyle gezmek için gayet ben çok sevdim ya. Ama evin içinde çok merak ediyorum. Şimdi gireceğiz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bir oturma odası var. Şöyle bir mutfağı var. Böyle şeyler falan var. Burası oda. Ev tamamen Amerikan. Şöyle şurada bir tuvalet var. Tövbe tövbe. Burada bir tuvalet var. Böyle. Bildiğimiz klasik tuvaletler. Burada arkadaşlar değişik yazılar var. Onlardan değiştirebiliyoruz sanırım bir yerler. Şuradan mesela bastığımızda ne olacak?
Ve hiçbir şey değişmedi.
Uuu, Stars. Arkadaşlar bir şey olmadı sanırım. Değişik bir şey oldu ama şu an anlamadım. Bunu gittikçe çözerler zaten YouTuberlerimiz. Hemen arkadaşlar bir dışarıda bir şeyler vardı. Onlara tekrar bir bakacağım. La bir çık ya. Ay bir ses. Tövbe tövbe. Demek ki bundan gidemiyormuşuz.
Arkadaşlar daha demin hiçbir şey değişmedi diyen bendim. Kesinlikle hiçbir şey anlamadınız. Sence anladılar mı?
Bilmem.
Amine.
Ben bilmiyorum onu.
Anlamış olabilirler mi?
Arkadaşlar. Bir de bahçemizin yanında değişik bir yer var. Ahırımız var.
Aa, ahır derken burası at çiftliği değil mi?
Aa, evet, at ahırı. Yani değişik, bilmiyorum.
Aa, biz bununla ilgili video çekeriz. Böyle at.
Gizemli şeyler bulursak arkadaşlar söyleriz. Şöyle.
O ne lan?
Bilmem.
R.
Bir dakika.
Hepsine tıkla. <laughs>
Nasıl? Aa bak buradakiler değişiyor. Buradaki yemekler falan değişiyor.
Ha.
Ekmeler değişiyor.
Bir saniye, bir de ben basabilir miyim? Bir treye basın çok.
İstediğin bir şey, herhangi bir şeye bas.
Şu.
Tree. Pink. Arkadaşlar ne oluyor?
Hiçbir şey olmuyor. Aa, havuç.
Aa, patlıcan. Ayı.
Kabak mı havuç mu anlayamadım.
Kabak mı? Havuç mu? Bir şey mi bilmiyorum.
Kabak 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 kabak.
Arkadaşlar.
Ulan çam ağacı ne alaka? Arkadaşlar alakasız bir yere geldi.
Ay. Burada da samanlar falan var. Bildiğiniz çiftlik. Şuraya tam bir at koyarsak büyük olacak arkadaşlar.
Evet. Sonra da samana dinlendirelim, alttan inelim. Aa, ben gerçekten böyle değil mi? Arkadaşlar belki video yapabiliriz. Telefonumu bulabilirsem.
Arkadaşlar hayat hikayesi shorts'u yapabiliriz arkadaşlar. Bu hiç belli olmaz. Söz veremem tamamen. Belki müsait olmayabiliriz. Ama arkadaşlar hayat hikayesi çekmeyi düşünüyorum. Bu aralar o çok fenomen bir şey oldu. Yani böyle shorts şeklinde hayat hikayeleri çekiyorlar. Ben ondan yapacağım gerçekten. Söz vereyim.
Anne bir videoyu durdurabilir misin? Bir şey diyeceğim de.
Öyledeyim arkadaşlar. Dans ederek bir videomuzu sonlandırmak istiyorum. Böyle mutlu, sevinçli bir şey yapalım. Wolf.
Wolf mantıklı sence?
Aynen. Severim kendisini. Peo. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim.
Arkadaşlar
Hiç böyle bir şey olmadı. Hadi görüşürüz.
videonun sonunda oldu ve videonun bit. Bay bay. Evet, şuraya bas.
Bu ye.